Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim İsmail Fidan, Rafadan Tayfa çizgi filminin yapımcısı ve yönetmeniyim. Aynı zamanda İ S F Stüdyoları'nın kurucusuyum.
Peki bugün üniversitemizde e, Bilim Kültür Sanat Haftası gerçekleşiyor. E, siz bu etkinlikte bulunmaktan e, hoşnut musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu hafta için?
Ee, aslında e, üç tane başlıktan bahsettiniz. Bilim, kültür, sanat. Bunlar gerçekten bir ülkenin en önemli aslında e, ne diyelim değer vermesi gereken e, haftalarda, yıllarda her şey yani aslında e, ne diyelim bir ülkenin de önem vermesi gereken ne kadar başlık varsa aslında bu haftada toplanmış. O yüzden burada olmak benim için büyük bir gurur tabii ki. Hele ki mezun olduğum e, üniversitede olmak. E, hatta bir paylaşım yaptım orada şunu dedim. Aynı masaları, aynı sıraları paylaştığım arkadaşlarımla buluşacağım için gerçekten çok çok heyecanlıyım. E, o yüzden bunun bir taraftan gururunu yaşıyorum. E, aslında Karadeniz Teknik Üniversitesi ben okuduğum dönemde de öyle. Şimdi çok daha iyidir e, mutlaka. E, gerçekten çok ciddi eğitim alındı ve bilimin zaten hani çok konuşulduğu, kültürün ve sanatın gerçekten çok çok konuşulduğu ve e, öğrencilerini gerçekten teşvik etti ve zaten yani şöyle cennet gibi bir kampüsün içinde oluyor olması aslında bu kültür sanatında zaten şey e, ne diyeyim insanı, öğrenci çok besleyen de bir e, kampüsü var. O yüzden ben çok çok mutluyum.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtabilir misiniz?
Olur. Karadeniz Teknik Üniversitesi Kariyer Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hülya Kalaycıoğlu ben. bin dokuz yüz seksen dört bir Nisan'da Orman Endüstri Mühendisliği bölümünde işe başladım. Yani kırkıncı yılımı doldurdum.
Peki e, bu hafta üniversitemizde bir Bilim Kültür Sanat Haftası düzenleniyor. Bugün de Osman Turan Kültür ve Kongre Merkezi'nde KTÜ'den Başarı Hikayeleri adlı bir etkinlik gerçekleştirildi ve yapımcı ve yönetmen İsmail Fidan bizlerle birlikteydi. Sizden bu etkinlikle alakalı görüşlerinizi ve yorumlarınızı alabilir miyiz?
Tabii ki. Karadeniz Teknik Üniversitesi Kariyer Merkezi eski mezunlarının hikayelerini KTÜ'nün Başarı Hikayeleri diye bir isimlendirdi. Ve bu süreçte İsmail Bey yedinci misafirimiz. Biz, e, her dönem en az birkaç tane misafirimiz gelsin istiyoruz. Derdimiz şu, Şu anda üniversiteyi yaşamakta olan öğrencilerimiz de gelecekte neleri onları beklediğini gösterebilmek. İsmail Bey tabii ki bizim çok başarı hikayelerimizden bir tanesi. Eminim pek çok öğrencimizin yolundaki taşlardan birkaç tanesini almıştır.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün üniversitemizde Bilim Kültür Sanat Haftası'na özel e, KTÜ'den Başarı Hikayeleri adlı etkinlik gerçekleştirildi ve bu etkinlikte yapımcı ve yönetmen İsmail Fidan bizlerleydi. Sizlerin e, bu etkinlik hakkındaki yorumları ve düşünceleri neler alabilir miyiz?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi bizim mezunumuz, yapımcı yönetmen İsmail Fidan e, arkadaşımız bizlerle birlikteydi. E, çok güzel bir başarı hikayesine kendisi sahip. O başarı hikayelerine bir bölümünü bizlerle paylaşmış oldu burada aslında. Bir, ben kendisini stüdyolarında gezme imkanı buldum. E, çok gurur duydum. Hakikaten çok harika stüdyoları var. İşte kendisi de bahsetti. E, İ S F, yani aslında İsmail Fidan isimleri baş harflerini oluşturup akademisi de var. Bu kendisinin e, başarılı olduğu o alana yönelik de aynı zamanda eğitimler de veriyor. Kendi çalışanlarına da eğitim veriyor. Hatta dışarıdan e, talep edenlere de eğitim veriyor. E, çok e, şey gurur verici bir durum. E, bizim bir e, KTÜ'nün bir mezununun bu şekilde başarılı işler yapması bizi gururlandırıyor elbette. Bu aynı zamanda da biz niye bu etkinlikleri yapıyoruz? Öğrencilerimiz gelsin, bizzat kendisi dinlesin, o, ona sorular sorsun, onun o bu kariyer basamaklarını nasıl e, kat etti, nasıl yükseldi, onları bizzat kendisinden duysun, başarı hikayesini dinlesin. Kendisi, o yani bu böyle derslerde, okulda e, verilebilecek şeyler değil, dersler değil. Bizzat yaşamak lazım. O açısından kendisi tekrar kutluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.